Hepinize selam arkadaşlar. Ben Hazal. Bugün e, benim on yaşındaki Masal ablamın doğum günüydü.
Aranda hiçbir şey olmayan kadınlarla öyle hobi olarak mı öpüşüyorsun sen?
on bir yaşına girdi ve ben onun doğum gününe gidemediğim için
Hobi mi?
Hiçbir şey yokken gelip öptü seni yani.
hediyelerini veremedim. Ama ona böyle çok tatlış bir hediyeler aldım şöyle.
Durup dururken.
Şimdi onları hediye paketleyeceğiz.
Defne bak. Benim gözüm senden başkasını görmüyor.
Ve on Kasım tatil olduğu için on Kasım'da İstanbul yolculuğumuz var.
Senden başka bir şey düşünemiyorum. Senden başka bir şey istemiyorum.
O yüzden hediye götüreceğiz.
Bir an bile olsun yanından ayrılmak istemiyorum.
Şimdi ilk önce şunu açalım. Cıt cıdını. Ay cıt cıt diyorum ya. Şimdi bu tatlış bilekliğimizi yerleştirelim. Oy. Yapıştı. Bunun yanına bir tane kurdeleli kıskaçlı bir tokaya ekliyorum.
Aşık oldum ben sana.
Arkadaşlar yüzüm biraz terlemiş olabilir. Düzelteyim. Bir tane Hello Kitty çok tatlı bir yüzük.
Bir şey söylemeyecek misin?
Hello Kitty ve My Melody'ye aşık çünkü.
Defne öyle çok şey söylemek istiyorum ki. Ama yapamam.
Bunu da diğer paketimize ekleyeceğiz. Çünkü fazla yer kalmadı.
Benim önce kızımı o evden kurtarmam lazım.
Bu yüzden.
Kızım o evde olduğu sürece benim için başka bir hayat yok.
Bir de böyle squishy'ler varmış. Onları da ekleyeceğim.
Maalesef olamaz.
Anlıyorum.
Biraz üzgünüm hediyesini veremediğim için. Böyle kalpli bir stickerlar almıştım.
Defne merak etme.
Bunları vereceğim ona.
Her şeyin üstesinden beraber geleceğiz.
Birini yavaşça çıkarıyorum. Çok tatlı bir sticker.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Yapıştıralım. Birinci hediyemiz hazır. Şimdi ikinci hediye arkadaşlık bilekliği. Şu siyah olan benim, pembe olan da Masal ablamın. Hemen bunu da cırt cırtını açalım. Ay. O neydi? <laughs> Ay.
Kaçıncı kahvem bu?
Saymadım valla.
Bakayım. Göz çukurlarım bir üç, beş, on falan <laughs> diyor.
Bu biraz büyük geldi.
Hadi ya. Göz çukuru mu var?
Biraz tam uydu. Tam uydu. Ona da sticker yapıştıracağım.
Barış geldi mi?
Yok, gelmedi.
Hop, onunkini de hemen yapıştıralım.
Siz eski arkadaşsınız Barış'la, değil mi?
Tabii bir on, on senelik var.
Ve paketlerim hazır.
Hmm.
Umarım e, beğen, beğenirsin Masal abla.
Bayağı tanıyorsunuz birbirinizi o zaman.
Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
İlginç biri.
Öptüm. Bay bay.
Bana mı anladın?